¿Por qué diablos fui a jugar con mi comida?
Nasıl yapacağız abla onu be?
You're ruining this for me.
Sen delirmişsin.
You know I'm the type, type to risk my life, not afraid to die, type to make you cry, type to put a price all up on your head. Do just what I said. I'm a straight up villain, straight up villain, yeah, no feeling, yeah, no feeling, straight up villain, straight up villain, yeah, no feeling, yeah, no feeling.
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde Çizmeli Kedi'den konuşacağım. Fakat Çizmeli Kedi dediğim zaman tabii ki filmi ve benzeri şeylerinden, hikayesi, karakterlerinden bahsetmeyeceğim. Death hakkında bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi Çizmeli Kedi filmi içerisinde Death karakteri farklı bir lisanda konuşuyordu. Lisan dediysem bir dil. Yani farklı bir kökene ait dili konuşuyordu ve bunun İspanyolca olduğunu zaten çoğu kişi bilmektedir. Fakat Death'in İspanyolca kelimeleri arasında ne söylediğini kimler biliyor arkadaşlar? Özellikle birçok insan Çizmeli Kedi 2'yi izlemiş olmasına rağmen özellikle Türkçe dublaj izleyenler Çizmeli Kedi'de Death karakterinin tam olarak ne söylediğini, özellikle de İspanyolca sahnelerde Çizmeli Kedi'ye hangi sözleri sarf ettiğini bilmiyor. Ama ben bu video içerisinde sizlere Death'in İspanyolca sözlerini detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Evet, farklı bir konsept, farklı bir şey fakat video içeriği gerçekten çok güzel. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Bu sahnede eğer dikkat ettiyseniz bizim Death karakterimiz Gato diye bir kelime kullanıyor. Gato aslında İspanyolca'da arkadaşlar çizmeli anlamına geliyor. Çünkü burada İngilizce ve Türkçe çeviriye bakarsanız adının hakkını vermiyorsun. Gato derken aslında orada çizmeli diyor. Yani karakterimizin botlarına gönderme yaparken, bilmiyorum birçok insan bunu fark etti mi ama ben kısa süre içerisinde fark etmiştim. Corri corri adito. Peki buradaki anlam neydi? Aslında corri corri kaç kaç demekken adito kedicik demek. Yani karakterimiz corri corri adito derken kaç kaç kedicik anlamında bizim çizmeli kediyle resmen alay ediyor ve bu sahneler aşırı etkileyici olduğunu söyleyebilirim. Dead'in şöyle bir lafı var. Yine aynı şekilde burada bahsettiği şey kedicik arkadaşlar ve bunu anlamanız için zaten daha önce de söylemiştim. Gato direkt kedicik anlamına geliyor ve burada da direkt söylemişti. Fakat bir diğer sahneye gelecek olursak bizim karakterimiz bien diye bir kelime kullanıyor ve bunun İngilizcesi good olduğu için aslında iyi anlamına gelen bir şey veya sağlam da denilebilir. Ve hemen ardından ise muy bien yani fine, iyi anlamına gelen yine bir sözcük kullanıyor. Por que diablos fui a jugar con mi domido anlamında bir şey söylüyor. Fakat dediğim gibi ben İspanyolca tam olarak bilmediğim için telaffuzumda hata olabilir, kusura bakmayın.
Burada söylediği sözleri de bilmiyorsanız hemen size anlatayım. Final boss savaşındayken çizmeli kediyi tam yakaladığı sırada artık elinden kaçtığı için, ölüm korkusunu yendiği için burada aslında kendine kızıyor. Neden avımla oynadım ki? Buradaki sözlük de aslında gerçekten çok manalı. Çünkü kendisi bir kurt olduğu için, avı da aslında kedi olduğu için avıyla oynadı ve bu da aslında İspanyolca'da geçen bir kelime. Yine aynı şekilde burada da tabii ki bizim çizmeli kedi de bir söz söylüyor hatırlarsanız. Gatito Blade anlamına gelen bir söz söylüyor, yani kitty anlamına gelen güzel bir söz söylemekte. Bu da aslında benim minik kılıcım anlamına geliyor arkadaşlar. Death çizmeli kediye tekrar görüşeceğimizi biliyorsun değil mi dediği zaman, çizmeli kedi sí hasta la muerte dediği zaman aslında bu orada güzel bir kelime yapıyor ve birçok insan belki anlamıştır. Yani o zamana kadar derken aslında ölümün gelmesini beklediğine güzel bir atıf yapıyor. Zaten bu sahneyle beraber tüm İspanyolca sahneler de bitiyor arkadaşlar ve daha sonra da zaten herhangi bir İspanyolca sahne bulunmuyor arkadaşlar. Bunun haricinde de zaten film bitiyor. Ve ben tüm bulduğum İspanyolca sahneleri sizlere anlatmaya çalıştım. Bu arada son olarak da son bir şey söylemek istiyorum. A donde fue ese idiota perro? Yani buradaki anlam İngilizcesi where did that idiot and his dog go? Yani Türkçe'ye çevirecek olursak arkadaşlar bunların nerede olduğunu soruyor. Özellikle çizmeli kedi ve köpecik yani perrito ortada olmadığı için aslında Kitty onların nerede olduğunu anlamaya çalışıyor. Zaten Kitty'nin burada söylediği de o aptal, yani çizmeli kedi ve köpeğin nereye gitti? Bunu da söylememle beraber tüm İspanyolca sahneleri sizlere anlatmaya çalıştım. Evet dostlar, bugün Çizmeli Kedi içerisinde Dead'in İspanyolca kelimelerin ne olduğunu ve diğer karakterlerin söylediği İspanyolca kelimelere değinmeye çalıştım. Film içerisinde kimsenin anlamadığı bu kelimeleri anlattığım için bir hayli fazla mutlu olduğumu söyleyebilirim. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
Hasta la muerte.